Evet Onur, gene geldik Yunuseli Havalimanı'na.
En sevdiğim yerlerden biri.
Değil mi? Harika bir yer. Ama çok sıcak ya. Bak görüyorsun Uludağ'da beyaz karlar hala var ama burada bambaşka bir atmosfer var.
Burası yalan kesinlikle ya. Eriyeceğiz resmen burada.
Bu, bugün biraz daha fazla eriyeceksin biliyor musun?
Hiç sanmıyorum.
Bakar mısın şunlara? İki tane çılgın makine. Hangisini seçiyorsun?
Vallahi ben koyu rengi sevmediğim için açık renk istiyorum.
Vallahi aklımı okudun. İyi ki onu seçer diyordum. Süpersin.
Evet, seçtim. Hadi gidelim bakalım.
Bakalım şu araçlara. Evet, Stuttgart'ın kara şimşeği diyorum. Porsche dokuz yüz on bir Carrera. Hazır benim için.
Seninki kara şimşek olabilir ama benimki de on dokuz inç çaplı jantlara sahip. Yine Stuttgart'ın gümüş oku.
Bakalım göreceğiz. Merhaba arkadaşlar, seyircilerimiz de buradaymış.
Oo, selamlar.
Evet, hemen araçlarımızı biraz tanıtalım onlara, ne dersin?
Hadi.
Onları fazla bekletmeyelim.
Bence de.
Arkadaşlar ben de Porsche dokuz yüz on bir Carrera var bir tane. Simsiyah gördüğünüz gibi yirmi inç jantlarımla beraber bugün Onur'un e, gümüş okuyla mücadele edeceğim.
Üstelik Carrera dört kendisi. Neyse ki Carrera dört küçük bir şansı da olsa olur büyük ihtimalle diyoruz değil mi?
Yani tabii e, bir yaklaşık e, otuz beygirlik bir farkımız var ama e, Porsche'yi de ön plana çıkartan artıları var. Biraz daha hafif benim aracım ve aerodinamik açıdan gördüğünüz gibi e, Mercedes'e birazcık basar demek istiyorum yani.
Evet. <laughs> Basar diyorsun.
Çünkü e, görünüş olarak gerçekten çok güzel. Arkaya doğru böyle bir mermi gibi e, bugün arkamızda gördüğünüz bir nokta yedi kilometrelik pistte deneyeceğiz iki aracı birlikte.
Senin bir avantajın daha var. Motor arkada.
Evet tabii o da var.
Evet.
Sence bunlar e, otuz beygirlik ve tork farkını kapatacak mı?
Vallahi çok zor geliyor bana. Ama sana bir avantaj vermek için ben kalkış kontrolümü kullanmamayı öneriyorum sana.
Niye? Ben öyle bir şey istemiyorum senden.
Yok, sen kullan, ben kullanmayayım.
Ama tabii bu aracın direksiyonunda da benim olduğumu unutma Onur.
E tabii yani yarım saniye fark var çünkü teknikler arasında.
Yani evet, benim benim lehime değil mi? Yani yanlış anlama.
Yok yok pek, pek değil ya.
<laughs> Arkadaşlar sizi fazla bekletmek istemiyorum. Şimdi iki araçla beraber arkamda gördüğünüz pistte mücadelemize başlıyoruz. Hemen araçlarımıza geçelim.
Hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, sonunda aracımıza bindim. Ee, Porsche Carrera dokuz yüz on bir dördümle beraber dört çeker. Yan tarafta benden biraz daha hızlı bir araç var. Ee, A kırk beş Onur. Ee, o da büyük heyecan ama tabii ki kendisini geçeceğinden farkında değil. Ee, birazdan e, tokatı yapıştıracağım suratına. İnşallah. Ee, biraz daha şöyle yüz yüz elli kilo daha hafifim ben. Motorum arkada, aracım hafif. O nedenle aerodinamik anlamda da birazcık e, böyle avantajım olacağını düşünüyorum.
Evet, koltuğumuzu ayarladık ki Recaro koltuklarım, ayıptır söylemesi. Biraz önce ne demiştik? Kalkış kontrolünü devreye sokmayacağız demiştik ama yalan söyledik ya. Bence sokalım. Güzel bir özelliğimiz kalkış kontrol. Şuradan E S P'mizi spor moduna alalım. iki litre hacimli motorumuz var. Turbo beslemeli. üç yüz seksen bir beygir güç, dört yüz yetmiş beş Newton metre tork üretebiliyor. <laughs>
Vallahi kalbim e, pıt pıt atmaya başladı. Birazdan startı vereceğiz şimdi. Ee, hazırlıklarıma bakayım. Evet, Sport Plus'tayız şu anda. Kalkış kontrol sistemimiz hazır. Ee, her şey tamam. Kemerimizi taktık, güvenlik. Evet. Şimdi ben iç tarafta, orta tarafta Arif var bizim. Startımızı verecek. Onur da konuşuyor orada.
Ve asıl önemli olan turbo sayesinde maksimum güç devrimiz altı bin, e, tork devrimiz de iki bin iki yüz elli ile beş bin arasında.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Bak, a-, yandan böyle hareketler yapıyor. Ha, tamam hadi.
İyi, hadi bakalım. Hadi oğlum Porsche, hadi.
Tozumuzu yuttu be.
Çok kötü, çok kötü. Çok az kalmıştı ya. sıfır dört yüzde otuz beygiri. Ah ah. Oh, Onur ah var ya, ucuz kurtuldun ama yani. Start muhteşemdi arkadaşlar. Harikaydı ama. <laughs> Evet.
Aa, çok güzel.
Anca durabildi. <laughs> Bir metreye kadar gitti. <laughs> Çok yakındı, çok yakındı. Gerçekten ya açıkçası bu kadar performans beklemiyordum ben ama sırada bin metre var arkadaşlar. Ama bin metrede bilmiyorum yani ee, nasıl olacak. sıfır dört yüzde belki biraz daha yani ama çok iyi yani şeyden sonra da biraz geç kalktı gerçekten ama şöyle normal sport modumuzu alalım artık aracımızı. Evet arkadaşlar, maalesef dört yüzde e, A M G beni geçti, Porsche'mi geçti ama zaten bu beklediğim bir sonuçtu. Ama buna rağmen gerçekten güzel bir e, kalkış oldu. Hatta iki yüz metre, üç yüz metreye kadar öndeydim yani.
Bu arada ne güzel kazandık ya. Orta devirlerde çekişi e, Focus R S'ten daha düşük gibi. Hatta e, Civic Type R'dan da düşük gibi. Onlarda çünkü iki yüz otuzu görmüştük bin metrenin sonunda. Tabii ağırlık önemli bir faktör. bin beş yüz elli beş kilo. Yani bir, bir buçuk tonun üzerinde. Porsche'den bile yüz kilo daha ağır.
E, A M G'nin o otuz beygirlik gücü ön plana çıkıyor. Hafiflik ve motorun arkada olması pek bir şey fark etmedi. Ee, bakalım belki Onur gene bir bahaneler e, uydurur ve ben onun önüne geçerim. Evet, start için hazırız. Hemen kontrollerimizi yapıyoruz. Sport Plus'tayız. Ee, vitesimiz hazır, kameramız hazır.
Cihangir Perperik ne anlatıyor bu kadar ya? Geçileceksin kardeşim işte, hadi.
Okey misin?
Okeyiz okeyiz hadi.
Evet, orada artistlik yapıyorsun sen. Şimdi göreceğiz bakalım. Arif, e, hazır mısın? E, hadi Porsche, hadi Porsche.
Böyle yaparlar adama. Böyle yaparlar adamı. Kayboldun be, kayboldun aynamda. Porsche neymiş?
Of, bin metrede değildi. Geriye rolling start kaldı arkadaşlar.
Bu arada Michelin'ler de yani sakız gibiler, sakız. <laughs> Gelemedi bile. Gelemedi bile.
<laughs> Şöyle bir selektör yapayım. <laughs>
Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
otuz beygirim var, ne yapabilirim?
Toz oldum birden.
Göreceğiz şimdi rolling'de. Rolling'de göreceğiz.
Hadi bakalım.
Bu arada iki bin on üç model bu araç. Ee, bu arada şuradan da teşekkür edeyim. Ee, Otomol biliyorsunuz Türkiye'de, İstanbul'da, Merter'de, e, çok büyük bir bayi. Hem Mercedes hem de B M W. Ayrıca bu tarz özel spor araçlar da var. Ee, Otomol bize sağladı bu imkanı. A kırk beşin karşısına çıkartmamız için Porsche'yi bize verdi. Buradan onlara da teşekkür ediyorum.
Asıl dururken lastiklerin nasıl olduğunu anlıyorsunuz ya. İnanılmaz bir şey. Yani ben bu konileri koyarken dedim yani büyük ihtimalle duramayacağız. Çimenlere çıkacağız. Onun için zaten geçen sefer duvara doğru gitmiştik. Bu sefer dedim e, alandan çıkarsak bari çimenlere doğru gidelim. Oralarda bir yerlerde bir şeyler yaparız diye ters yapmaya çalıştık. Ama inanılmaz. Frenler de harika, lastikler de harika. Harika! Harika!
Evet arkadaşlar, maalesef bin metrede de umduğumu bulamadım. Bugün Onur beni fena harcıyor. Vallahi dilinden kurtulamayacağım bütün hafta boyunca. Bilmiyorum yani. Bir izin alsam video yayınlandıktan sonra iyi olacak çünkü çok konuşacak. Zaten çok konuşuyor, aramızda kalsın.
Evet, şimdi rolling yapıyoruz arkadaşlar. İkinci vites elli kilometre saat sürat. Burada da yiyeceğiz Porsche'yi ya. Adam devir yapamıyor ki. Devir koyamıyor motora. <laughs> Ben kaç devir çeviriyorum? beş bin devir mi ne çeviriyorum ellide giderken ikinci viteste. <laughs> Hatta o kadar eminim ki kendimden. E S P'yi de normal şeye aldım. Bu kadar eminim kendimden. Hatchback deyip geçme. Mega hatch. Hiper hatch. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Cihangir Perperik ne anlatıyor bu kadar ya?
Hazır mısın Onurcuğum? Aa, bak diye git diye sen önden. Tamam. Şöyle kontrol ediyoruz. Evet, hazırız. Birinci testte yavaş yavaş ilerliyoruz. elli kilometre hıza. Olmadı. Olmadı. Rolling'de de olmadı. Olmadı.
İki kere kırmızı çizgiye takıldım ama Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Erken de shift ediyorum, görüyorsunuz. <laughs>
Bayağı fark var ya. Of, şimdi Onur'un çenesi çekilir mi ya?
Ama yani öyle böyle fark atmadım. Öyle böyle fark atmadım ya. <laughs>
Benim arabam daha havalı.
Daha havalıymış arabası.
Bak benimkinin sesi daha güzel. Ses yok şuna bakın yani. Pıtı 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 pıtı. Ne olacak? Evet, Rolling'de de maalesef bir tokat daha yedik. üç sıfır oldu. Ee, otuz beygirin gücünü A M G bize gösterdi. Şimdi ne yapacağız? Fren testimiz var. Michelin'in lastiklerini bu iki canavarda deneyeceğiz. Biri üç yüz elli beygir, biri üç yüz seksen bir beygir. Ee, güzel bir fren testiyle bakalım hangisi daha önce duracak. Ben duracağım tabii ki. yirmi üç kocaman lastiklerim var benim. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru ilerleyelim. Fren testi yapacağız. Yaklaşık sekiz yüz metre devam edeceğim pistte. Ee, yüz altmış kilometreye geldiğim anda frenlerime yükleneceğim. Michelin Pilot dört S lastiklerimle beraber yirmi inç, e, jantımda takılı olan Michelin lastiklerimle beraber bakalım Porsche nasıl bir performans sergileyecek. Bence, e, A M G'den daha önce duracağız diye düşünüyorum. Hadi gidelim. yüz kilometre, yüz yirmi, dört yüz metreye geçiyoruz. yüz altmış, yüz altmış iki kilometre, biraz daha hız, biraz daha. Şimdi frenaj noktasına geliyorum. Ve evet. Evet, yaklaşık, e, altmış kilometre, şey özür diliyorum, altmış metre gibi bir sürede kaldı. Çünkü dubamız var burada. Bakalım, e, Onur ne yapacak şimdi? Arka taraftan onu bekliyorum.
Kurallar çok basit. Buradan sıfırdan başlıyorum. yüz altmış kilometre saat sürate çıkıyorum. sekiz yüz metre ötede kukalarda frene abanıyorum ve Porsche'yi yeniyorum. Bu kadar. Hadi bakalım. Evet, yüz altmışı sabitledim.
Yes! Yeah! <laughs>
Vallahi kazık fren çaktık ama Porsche'nin biraz gerisinde kaldığımı söyleyebilirim ama bundan önce bir tura çıkmıştık. Şöyle bir hani nerede durabiliyoruz diye bakmak için oraya bir kuka koymuştum durabileceğimi düşündüğüm yere. Yani bir metre falan geçtim onu ya. Vallahi.
Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz gibi, tahmin ettiğim gibi gördüğünüz gerçekten süper. En azından oh Allah'ıma <laughs> şükürler olsun. E, frenaj noktasında Porsche benim e, düşüncelerimi yanıltmadı ve yaklaşık e, bir buçuk metre e, önümde. Hemen şimdi e, <laughs> Onur'un yanına şöyle bir tersten gideyim bakayım. Bek bekle, bekle.
Ne var sevgili Cihangir Bey, ne var?
Bekle.
Sen yavaş gitmişsindir.
Nasıl yavaş gitmişsindir? Olur mu canım? Tam yüz altmış, hatta yüz altmış iki kilometrede frene asıldım biliyor musun? yüz altmış iki kilometrede.
Vallahi bilemedim.
Kocaman Michelin lastiklerimin faydasını artık gördük.
Evet, bende de e, Pilot Sport dört S var ama tabii seninkinden bayağı daha darlar. Bir de daha ağır tabii araç.
Ama gene de buna rağmen yaklaşık e, yüz altmış kilometrede Onur e, kırk metre elli metre civarında falan durabildik yani. Müthiş bir rakam gerçekten.
Porsche'nin la- lastikler geniş ya. Ne yapalım? Evet dedik. Lastikler ciklet gibi yapışıyor yerlere. Genişlikte gayet güzel fayda ediyor. Bizde iki yüz otuz beş taban var. Dört tekerlekte de. Porsche'de önde iki yüz kırk beş, arkada üç yüz beş taban var. Ne yapalım yani? yüz kilo da daha ağırız. Artı ben de daha ağırım ondan. yüz yirmi kilo falan daha ağırızdır şu anda. Ne yapalım? Kader kısmet diyeceğiz.
Evet Onur, bayağı yorulduk değil mi ya?
Pestilimiz çıktı.
Güneşin battığı topraklar diyeceğim ama tabii değil arkadaşlar. Ama gerçekten güneşi batırıyoruz arka tarafta. Bursa'nın semalarında e, güzel güzel güneş batacak.
Vallahi çok güzel batıyor.
Ama çok yorulduk.
Acayip.
Gördüğünüz gibi deniz uçağımızın üzerinde belediyenin, Bursa Belediyesi'nin bir yer bulduk, oturduk buraya. Ama tabii ki burada kapanışı yapmayacağız arkadaşlar. Bizim için asıl önemli olan olaylar karşınızda. Hemen onların yanına gidelim.
Gidelim hadi.
Hoppa! Ne kadar yorulsak da bu otomobiller bize değişik enerjiler veriyor.
Verdiler vallahi bana.
<laughs> Evet, bugün e, hani şöyle bir tabir vardır. En azından bir gol. Onu yaşadık arkadaşlar. Porsche'mle beraber dokuz yüz on bir beni e, utandırmadı. En azından bir gol attım. Günün sonunda siz de gördünüz e, fren testinde Onur'un A M G'sini alt üst ettim.
Vallahi yani ne diyeyim, helal olsun diyorum.
Değil mi?
Hakikaten ben A M G onu da alır diyordum ama yani geniş Michelin'ler dar Michelin'leri yendi diyeyim.
Açıkçası çekim arasında <laughs> beraber o aracı e, yanına da oturmuştum. Frenleri gerçekten bu kadar iyi olduğunu tahmin etmiyordum e, Porsche'ye göre. Ama e, on dokuz inç Michelin lastiklerine de değinmek lazım burada.
Evet.
E, gerçekten <laughs> inanılmaz bir tutunma var her iki araçta da.
Ben dedim zaten sakız gibiler.
Değil mi?
<laughs> Vallahi sakız gibiler.
Evet. Diğer üç mücadelede tabii e, A M G aslında düşündüğümüz şeydi.
Evet, aslında teknik verilerin söylediği şeydi ama yine de araçları yan yana koyunca inanması biraz zor oluyor. Değil mi?
Değil mi?
Yani sonuçta bu C segmenti bir hatchback temellerinde geliştirilmiş.
Evet.
O da üst modelleri bir süper spor olan bir otomobil.
Doğru.
Efsane dokuz yüz on bir. Yani diyorsun yani tamam bu yarım saniye daha hızlı görünüyor sıfır yüz ama acaba nasıl olur yani?
Ya bir de tabii şu da var. Siz de biliyorsunuz bu araçların özelliklerini. üç nokta dört litre ve üç yüz elli beygir güç üretiyor. A M G otuz beygir daha kuvvetli.
otuz bir. Hı hı.
otuz bir hatta. Ee, ama bu araç yüz elli kilo daha hafif. yüz, e, yüz civarında.
yüz, yüz, yüz küsur. Ha, yüz küsur diyelim.
E, aynen bunu da kendine göre arkadan e, motorlu olması ve aerodinamik anlamda bunu sürüşte de size bahsetmiştim.
Tabii.
Görünüşü biraz daha farklılaştırıyor.
Tabii.
Ama bunlar maalesef iki litrelik bu Mercedes motorunu alt etmeye yetmedi. <laughs>
Hatta bunu nerede görüyoruz? Maksimum süratte görüyoruz ulaştığımız bin metrenin sonunda, çünkü ikisi de iki yüz on beş yapabildiler.
Evet. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki videomuzda Focus R S ile Civic Type R Onur iki yüz otuz beş kilometreye kadar çıkmıştın.
iki yüz, iki yüz otuz üç mü ne görmüştük ya?
Değil mi?
Evet, bin metrenin sonunda hakikaten.
Ben mesela bugün iki yüz on beş iki yüz on altı en fazla.
Evet, ben de öyle gördüm. Yani ikisi de, ikisi de yani tepede demek ki bin metrede yaklaşık aynı oluyorlar.
Maksimum sürat.
Ondan sonra Porsche biraz daha geçmeye başlıyor gibi.
Evet. Peki günün sorusu.
Ama yani ilginç. Hı.
Artık standart olacak drag videolarımızda.
Evet.
Hangisini alırdın?
<laughs> Kendi paramla.
Bu ara, bu arada, bu arada e, bu araç iki bin on üç arkadaşlar e, ama yirmi bin kilometrede.
Heh.
E, bu araç yeni.
Hep yeni.
E, sıfır diyebiliriz. E, bu aracın fiyatı yaklaşık olarak şu anda yüz yetmiş yüz seksen bin euro civarında.
Hı hı, hı.
Bu e, kondisyondaki Porsche dokuz yüz on bir Carrera e, dört için söylüyorum. Senin aracın?
dört yüz yetmiş yedi bin lira civarında benimkisi.
Yani yarı yarıya, e, bunun fiyatına ondan iki tane falan, bir buçuk iki tane alabiliyorsunuz.
Neredeyse.
<laughs> Evet, ne diyorsun, hangisi?
Ya kendi paramla alacak olsam Mercedes alırım.
Evet.
Ama deseler ki Onur sana bir, bir tanesini vereceğiz bunların. Ondan sonra da her şeyini karşılayacağız. Vergisini de vereceğiz, <laughs> şeyini de yapacağız, servise de götüreceğiz, vergisi, her şeyini vereceğiz. Porsche derdim.
Yani kiralık araç gibi diyorsun.
Kiralık araç gibi diyordum. Ha, kirasını da ben vereceğim, benzini de ben vereceğim. Al deseler Porsche.
Evet. Arkadaşlar ben Porsche'yi kullandım bugün. Porsche'ye karşı ayrı bir sempatim var. O yüzden zaten seçtim aracı. Ama baktığın zaman ya bunlar da fiyat performans denir mi bilmiyorum da. <laughs> Şimdi bambaşka bir boyut burası. Ama gerçekten A M G'nin performansı beni benden aldı. O kadar söyleyeyim.
Evet, hakikaten et.
Fakat Porsche'nin de tabii birçok avantajı var. İç dizayn ortada, özellikle şoför ve şoför yanındaki yolcu koltuğu çok rahat. Kullanışta giderken çok rahat ediyorsunuz. A M G'nin mesela şeyleri bana o kadar rahat gelmedi.
E tabi Porsche sonuçta hakikaten bir G T. Lüks bir araç. Yani koltuk soğutmasına kadar her şeyi var aracın.
Evet.
E, A serisi de sonuçta yedi yıl önce tasarlanmış bir aracın üzerine konumlandırılmış bir otomobil.
Evet.
Yani içine baktığında zaten anlıyorsun, böyle eski püskü Mercedes şeyleri var.
Ya değil mi?
Bu araçtan sonra asıl beklediğim yeni A M G A kırk beş.
Evet, doğru.
dört yüz beygir civarında olacak diyorlar.
Doğru, doğru.
Hatta dört yüz beygirin üzerine çıkacak hibrit diyorlar. Bakalım nasıl olacak o.
Sen Focus'u da bekliyorsun aslında.
Ben Focus R S'i de bekliyorum.
Değil mi?
İkisi, o da dört yüz beygir civarında olacakmış.
<laughs> Evet.
İkisini de Alıp tabii.
Yapar mıyız ikisini?
Of, nasıl yaparız hem de.
Vallahi arkadaşlar özel sürprizler geliyor. Onu da vereyim sürprizini. Çok enteresan drag videolarımız, araçlarımız var. Onlar da gelmeye devam edecek. Ee, bu ikincisiydi.
Evet. Hı hı.
İlkini de izlediniz zaten e, Honda Civic Type R'la Focus R S'i.
İzlemediyseniz, izlemediyseniz yani lütfen.
E, bu araçları bize sağlayan Mercedes-Benz Türkiye A M G'yi, Otomol ikinci el B M W ve Mercedes bayisi var. E, onlara da çok teşekkür ediyorum Orhan Bey'e, Necat Bey'e buradan. Porsche'yi bizim bu drag videosunda kullanmamız için gönderdiler.
Evet, iki Stuttgart'lıyı birleştirmemizi sağladılar.
Evet. Ayrıca tabii bu tesisi kullanmamızı sağlayan Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, Burlaş'a da çok teşekkür ediyoruz. İki e, aracımıza da lastiklerini gönderen Michelin'e sıfır set e, aynı lastikleri yolladılar.
Evet.
Performanslarını denememiz için. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, aynı zamanda orada bir zil var. Oradaki zile basarak e, bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki videomuzla alakalı yorumlarınızı da bekliyoruz. Alt taraftaki yorumlarda tüm sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Şimdilik bize müsaade, üçüncüyü bekleyin diyorum. Harika araçlarla beraber tekrar karşınızda olacağız. Tabii her zaman artık bir ritüelimiz olacak bizim standardımız.
Olalım. Evet, evet.
Ee, bu videonun arkasında kocaman bir ekip var arkadaşlar. İlk videomuzda olduğu gibi ben tekrar onları e, buraya davet etmek istiyorum Onur.
Hadi gelin arkadaşlar, gelin gelin.
Haydi bakalım gelin. Herkes sevdiği aracın yanına geçsin.
Oo. Evet, yine bir paylaşım olsun şöyle.
Oo! <laughs> Şöyle kameramıza, evet görüyorsunuz arkadaşlar, dev gibi ekip var burada.
Gala gala gala.
Bu güzel videoyu hazırlamak için. Buyurun.
Eki, ekip de bayağı ortadan bölünmüş yani resmen.
O nedir Gökhan?
<laughs>
Evet, sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, gün bitti. Hayaller ve gerçekler.
Evet ya.
Sağımda sekiz yüz bin T L'lik bir Porsche, solumda da sıfır bir Mercedes A M G. Ama biz e, artık evimize gideceğiz.
Minibüsümüze binelim değil mi?
Evet.
Yani vakti geldi artık.
Geldi değil mi?
Evet.
Kaptan kapıyı açar. Doluşun.
Dolalım.
Lütfen buyurun, buyurun, buyurun.
Oho, içeriye bak.
Güzel. Sesi biraz açabilir miyiz arkadaşlar?
El salla abi kaptan.
Evet, görüşürüz. Hadi usta devam edelim.
otuz bir derece. Woohoo!
Yolcusu var yarine gider, yolcusu var yurduna.
Yolcusu var gurbete giden, yolcusu var hiç dönmeyen, hiç dönmeyen.